Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Tofaş, evet Tofaş bulmamız gerekiyor çünkü. Neden diyeceksiniz? Tofaş, Tofaş, Tofaş. Çünkü bütün araçlara o kadar zam gelmiş ki arkadaşlar, artık BMW, Mercedes, Bugatti, bilmem ne almak isterseniz de Audi alamazsın arkadaşım, alamazsın. Uçmuş fiyatlar, uçmuş uçmuş. O yüzden bize diyoruz ki dönüşümlü bir şey olsun diyoruz. O zaman biz de eski yeni yapalım. Daha havalı ve daha ucuza maliyetle en güzel bir şekilde en lüks sıfır bir araç, evet, inşa edelim diyoruz. Şimdi bakıyoruz arkadaşlar, bir tane Tofaş yanıyor. Hayda. Aa, daha yeni gelmiş bu. Bunun motoruna ateş çıkmış. Heh, bu benim işimi görür. Tamam. Şimdi evet, bu hurda Tofaş'ı alıyoruz arkadaşlar. İlk önce modifiye dükkanımıza götüreceğiz. Nesi var nesi yok. Yanan kabloları. Nerede? Motorunda ne aksanında. Ne varsa hepsini çözeceğiz. Arkasından da ne yapıyoruz arkadaşlarım? Çok ucuza, evet, en güzel aracı, yani BMW'nin, Bugatti'nin gösterdiği performansı gösterecek şekle getirip ne yapıyoruz? Şehir turu yapıyoruz arkadaşlar. Çok heyecanlıyım çünkü her şey çok pahalı. Benim bunlara yetişmem imkansız arkadaşlar. Bir şey almam imkansız. O yüzden ne yapalım? Biz de elimizdekileri değerlendirelim, değil mi? O zaman haydi bakalım. Ayağımızı yerden kesecek en lüks, en şık, en hızlı olan aracı yapıyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi modifiye dükkanına doğru şu aracı düşürmeden götürürsem çok güzel olacak arkadaşlar. Merak etmeyin, çok güzel bir şekilde hep birlikte çalışarak yapacağız. Bu arada hep evet araç modifiyesi gördünüz. Diyorum ki Süpermen abi kanalında bugün ne var biliyor musunuz? İnsan modifiyesi var. Yani diyeceksiniz ki nasıl bir insan modifiyesi? İnsan modifiye olur mu? Olur arkadaşım, olur. Örümcek Anne Joker'i öyle bir modifiye yaptı ki arkadaşlar, size anlatamam. Gidin gözlerinizle görün. İnanamayacaksınız ama insanın nasıl modifiyesi olduğunu şahit olacaksınız arkadaşlar. Gidin bir izleyin ya. Vallahi bak çok güzel, çok eğlenceli. Bence gidin bir ziyaret edin. Evet. Şimdi ilk önce Tofaş'ımızı getirdik ustamıza. Heh, Osman amca bak sen bunu çok güzel yaparsın. Şu anda her şey çok pahalı. Enflasyon uçmuş. Benim bir tane araba almam imkansız. Benim buna maaşım yetmiyor artık. Heh, Bir şey de çalmaya çırpmaya gücüm yok. Yapmam da zaten bunu. O zaman diyorum ki helalinden en güzel bir şekilde bir araba yapsam da şu dört tekerlekli bir aracım olsa ne dersin be Osman amca? Olur mu dersin? Sen de ekmek yesen be. He gözünü sevdiğim. He gözünün yağını yediğim. He yavrum benim. Yap bir güzellik ablaya ya. Yap bir güzellik. Yoksa minibüs otobüs bile almayacak. Akbilimiz bile yok ya. Haydi bakalım. Evet Osman amca tamam dedi ya. Ağlama dedi, ağlama dedi. Ben bunu yaparım dedi. Sen hiç merak etme dedi. Vallahi Recep amca bile dedi. Bunu dedi senden almak için 3 katına fiyat teklifini edecek dedi. Merak etme dedi. Vallahi çok havalı oluyor. İlk önce motorunu değiştirdi arkadaşlar gördüğünüz gibi. Farz et ki hiç sevmedim seni. Değil mi? Ya evet farz et ki olmalı. Olmalı, bu araç benim olmalı. Evet gördüğünüz gibi arkadaşlar. Siz söyleyin bakalım farz et ki cümleyi tamamlayın arkadaşlar. Kimler neler yazacak çok merak ediyorum. Yorumlarınızı okuyacağım. Farz et ki ile başlayan cümleyi sonuna kadar getirip yazın bakalım, en güzel yorumları bir sonraki videoda açıklayacağım arkadaşlar. Söyleyeceğim. Hem de değerlendireceğim. Evet şimdi farlarımız yavaş yavaş takılıyor. Koltuklar değişiyor, motor takılıyor. Hadi hadi yaparsın Osman amca. Osman amca demiyoruz sana boşuna. Bak başka yere götürmüyorum, direkt sana getiriyorum. Şu kapılar, şu camlar takılsın. Ondan sonra şu kaportamız da takılsın. Sonra bunu sahibinden koma koyayım. 0 kilometre araç diye satarım valla. Yani böyle yapmıyorlar mı arkadaşlar? Galericiler böyle yapmıyor mu? 0 kilometre aracı alıp da sonra plaka değiştirip de satmıyorlar mı daha pahalıya? Yapıyorlar, yapıyorlar. Ya da ne bileyim hurdadan alıyorlar. Ondan sonra değişim yapıyorlar. Bir şeyler bir şeyler yapıyorlar. Sonra da bize güzelce kaç bin dolara iyice kilitliyorlar. Ama biz ne diyoruz? Yok bizde öyle. Yan çizmek yok. Neyse o arkadaşlar, neyse o. Espri her şey. Kesinlikle öyle bir şey yapmayız. Helalinden diyoruz arkadaşlar. Evet şimdi boyasını değiştirelim bakalım. Heh, güzel. Beyaz oldu. Valla kafa kaldıran tofaşı yaptık. Roket atan tofaşı yaptık. Şimdiki tofaşta nasıl bir özellik istersiniz? Biraz da yaratıcılığı sizden bekliyorum. Farz et ki ne dersiniz? Hadi. Eskisi gibi mi? Değil. Hayır. Hadi bakalım. Sunroof'unu da taktırdık. Bunun şimdi 2022 ya da 2017 yılındaki Mercedes'ten farkı ne? Tek Farkı birisinin evet dış görünüşü. Yoksa onda da far var, bunda da sunroof var, onda da simit var, bunda da simit var, onda da jant var, bunda da jant var. Ne yani? Bir Tofaş veya bir Mercedes amblemi olması mı her şeyi değiştirir? Değiştirmez. Tofaş bizim ilk göz ağrımızdır. Değil mi arkadaşlar? Tofaş hastaları yazsın bakalım, farz et ki cümleyi tamamla. Haydi bakalım. Evet. Oo, Osman amca ne yaptın sen ya? Ne yaptın sen? Güzelim benim, canım benim. Ya şuraya bak, alttan ışıklı. O kaç tane egzozu var. Ondan sonra farı kendi kendine ışık veriyor. Daha neler neler. Kapıları açtım mı Tofaş yazıyor. Işıklarım yanıyor. Bir de buradan Cengiz Kurtoğlu'ndan Hain Geceleri de çalalım mı arkadaşlar? Çalalım be. Çalalım. Evet. Çok güzel olur değil mi? Evet. Ya da ne bileyim yani. Şu Tofaş'ın içerisine Müslüm Gürses'ten hangi şarkıyı isterseniz? Bakma bana öyleyim isterseniz. O zaman onu açalım be. Canınız sağ olsun sizin. Açarız, sıkıntı yok. Gelin bir gün tur attırayım size. Bu araç müziği sever arkadaşlar. Bu araç müziği sever. Müziği verdim mi bu ver coşkuyu der. Ondan sonra bakın asfaltı nasıl ağlatır. Bunun damarında vardır arkadaşlar. Damarında vardır müzik. Değil mi? Hiç Tofaş görüp de müzik çalmayan bir Tofaş gördünüz mü? Cenaze arabası gibi giden gördünüz mü? Göremezsiniz. Tofaşlar düğün arabası gibidir. Değil mi? Çok iyi bilirim. Çok iyi bilirim. Tofaş'ın ana merkezinde büyümüşümdür ben. Evet. Nerede büyüdüğümü söylemeyeceğim. Çok merak ediyorsanız yorumlara yazın bakalım. Nerede büyümüşümdür? En çok Tofaş nerede vardır acaba? Bilemem. O yüzden bu hastalık var bizde. Var bizde. Haydi bakalım, göster kendini diyoruz. Göster Tofaş'ım. Farz et ki dediler sana. Ne diyecekler çok merak ediyorum. Bakalım yorumlara yazacaklar. Evet arkadaşlar, kısaca toplayacak olursak biz araba fiyatlarının çok yükselmesinden dolayı ne Mercedes ne BMW ne Bugatti, hadi onu geçtim Audi, hadi onu geçtim Golf, hadi onu geçtim Kia alacak gücümüz kalmadığı için biz de dedik ki her işin bir çözümü vardır. Ne yapalım dedik, bir hurdacıya gidelim. Hurdadan da yanan arabayı alalım. Ondan sonra ona bir güzel masraf yapıp işte bu diyelim, meydan okuyalım işte, meydan okuyalım. Yaptık mı arkadaşlar? Güzel oldu mu? Bence çok güzel oldu. Hadi bakalım, bu video için yorumlarınızı bekliyorum. Çok önemli. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere Tofaş hastalarına. Kucak dolusu sevgiler. Bay bay.